Sevgili Aydınlılar, Allah nasip ederse çok az süre kaldı. İnşallah bir değişim gerçekleşecek. Bu Türkiye'nin her yerinde görünüyor. Ama bugün enteresan bir şey oldu. Bugüne kadar maalesef adaylar belli olup seçim sahnesine çıktığından itibaren çok farklı şeyler duymaya başladık. Seçim yoluyla bize darbe diyen insanları gördük. Diyorlar ki tek dertleri var, bizi buradan indirmek. Evet, tek derdimiz sizi oradan indirmek. Seçime bunun için giriliyoruz. Niye gir, başka ne işimiz var? Fakat Ankara seçiminde de yaşadık. Demokrasi anlayışı yirmi yıl içerisinde gelişeceğine şuna doğru evrildi. Seçime herkes girebilir. Seçime girmek serbest, kazanmak yasak. Böyle bir mantıkla gidiyorlar. Fakat tabii ki şöyle bir durum var. Basitçe Ankara'dan örnek vereyim. Türkiye'nin her yerinde şu anda bunlar yaşanıyor. Ankara'da biliyorsunuz jeliboncu bir belediye başkanı vardı. yirmi üç buçuk yıl Ankara halkının gözünü boyayarak o koltukta oturdu. Dedi ki ben gelmezsem solcular gelir, ben gelmezsem şöyle olur, ben gelmezsem böyle olur diye biraz milliyetçilik sosu, biraz muhafazarlık sosuyla Ankara halkının dini bütün insanlarını hep kandırdılar. Ve şunu dahi kabul ettirdiler. Evet, adam çalıyor ama kardeşim çalışıyor kavramını kabul ettirdiler. Oysa, oysa bizim inancımıza göre affedilmeyecek tek günah neydi? Kul hakkıydı. Kendisi kul hakkına da bu dini bütün insanları ma- maalesef kandırmak sur- suretiyle alet etti. Halbuki o kadar söyledik. İnançlı bir insan ahire gittiği zaman sen hangi partiye oy verdin diye sormayacak. Diyecek ki kul hakkına ortak mısın değil misin? Bu haksız kazançların devam etmesini istediler. Bu yaşantının devam etmesini istediler. En son dediler ki kime oy vereceksin? Binali'ye mi? Sisi'ye mi? Ankara halkı dinlemedi. Ekrem Başkan'ı seçti. sekiz yüz altı bin oyla sandığa gömdü bunları. Şimdi de aynısı olacak. Bakın aynı olan ne? Baktılar güç yetmiyor. İstanbul halkı kararını vermiş. Yedek kuvvetlerini şimdi olduğu gibi piyasaya sürdüler. Bingöl'de otuz üç askerimizi şehit eden olayın planlayıcısı Osman Öcalan'ı Binali Yıldırım'a AK Parti'ye oy versinler diye televizyona çıkarttılar. Yine o yetmedi. İmralı'daki bebek katilinden mektup getirip yine AK Parti'ye, Binali Yıldırım'a oy versin diye Televizyonda okuttular. Doğru mu? Evet, insanlar dinlemedi. Biz iktidarda kalmak için papaz elbisesi giyerim diyenler ihtiyacı olduğunda her türlü oyuna başvuruyorlar. Her yere gider. Şimdi bunlar tutmadı. Ben bugünkü demeci okuyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız, siyasetteki tatlı rekabetin husumete dönmesine izin vermeyelim lütfen diyor. Birdenbire bir günde şefkate büründü. Ben her gittiğim yerde şunu söylüyorum. Biz seçildiğimiz akşam rozetimizi çıkarttık. Herkese eşit muameleye başladık. Bütün Millet İttifakı belediyeleri. Hiç kimsede bu yönde bir şikayet yok. Hepimiz bu ülke için söyleyecek sözü olan, vergisini veren, askerliğini yapan şerefli bir Türk vatandaşıyız. Bizim için servet falan önemli değil. Bir lokma, bir hırka da dediniz. Biz yoksulluğu bitireceğiz, yolsuzluğu bitireceğiz. Türkiye'yi insanlara, yaşayan insanlara cennet haline getireceğiz dediler. yirmi bir yıl sonra hepimize cehennemi yaşatmaya başladılar. Hani adalet? Nerede kaldı adalet? Dediler ki seçilmeden önce biz dediler Hazreti Ömer gibi devletin işinde ayrı mum, kendi işimizde ayrı mum kullanacağız diyerek geldiler. Seçime girerken doğalgaz. Ben o doğalgazı iki yıldır Ankara'da üçer ay periyotlarla iki yüz bin aileye veriyorum. on yedi on sekiz aydır iki yüz bin aileye birer kilo et veriyorum o çocuklar mahzun kalmasın diye. Pandemi döneminde kırk bin öğrenciye onar gigabayt internet verdim. dokuz yüz on sekiz köye internet bağladım. Dolayısıyla artık seçime girerken bolca vaatler, yirmi bir yıl sonra vaat verilmez. Artık terör lafıyla bizi kurtaramazsınız. O zaman şu terör suçlamasını bir kaldırın hadi. Değiliz çünkü. İyi bir Müslümanın ağzından bal damlar. Hakaret etmez. Nefret etmez. Fitne çıkarmaz. Öyle mi? E kardeş yani. Başka laf duymuyoruz ki. Ondan sonra onlar muhafazakar, biz bilmem neyiz. İkide bir muhafazakarlık sosuna şey yaparlar ya, saklanırlar. En son bir demeç. Bırakın onlara akıl vermeyi, şöyle yapın böyle yapın demeyi. Akıl alacak pozisyona geleceğiz. Yurt dışına gidecekler. Bunlar asalak. Vize istiyorlar, alamıyorlar. Biz diyoruz vizeyi halledeceğiz. Muhteremler, siz bu gençlerin hayallerini bitirdiniz. Artık hayal dahi edemiyorlar. Fakir fukaraya ihtiyacı olan insanları da görmüyorlar. Biri diyor ki Hizbullah'la organik bağı var. Öbürü diyor ki Hizbullah terör örgütü değildir. Aynı hükümet. Ve inşallah birleşe birleşe kazanacağız. Kemal Kılıçdaroğlu inşallah ayın on dördünde birinci turda seçilecek. Söz mü gençler? Birinci tur. Söz mü?
Söz mü?
Bütün seçim şarkıları içinde bugün burada olmak, Mansur Bey'le beraber Özlem Başkanımızın da selamlama konuşmasından sonra Aydın'ımızda olmak, Efeler diyarında kadınının da erkeğinin de Efe olduğu bu güzel şehirde olmak, anlatmam mümkün değil bu heyecanı. Demokrasi şehidi biliyorsunuz rahmetli Menderes'imiz. Eğer Yassıada'dan kurtulursam Çine çayından öbür tarafa geçmeyeceğim demişti. Bunu bir vasiyet olarak kabul et dedi bana biraz evvel il başkanımız. Ben de baş üstüne dedim. Ailesiyle görüşüp mezarını eğer siz de isterseniz Çakırbeyli'ye getirmek boynumun borcu olsun. Nasıl ki rahmetli Demirel İslamköy'de ise rahmetli Menderes'in mezarı da ailesi istediği takdirde, onay verdiği takdirde elbette Çakırbeyli'de olması münasiptir. Hayatımızda işitmediğimiz küfürleri, iftiraları, sürtük olduk, çürük olduk, düşük olduk. Yetmedi gençler, gençler. Siz de süfli oldunuz. Beraber tarih yazacağız. dört Mayıs akşamında hep birlikte bir oy Kemal'e, bir oy Meral'e. Nezaketimizle emekliye sevk edeceğiz Recep Bey ve arkadaşlarını. Bir yüzükle başladığınız hayatın sonunda geldiğiniz noktaların, gemiciklerin menşeini söyle, menşeini. İstiklal mücadelesi verenin cebinde haram olmaz, haram olmaz. Hadi onu geçtik. Asayişten sorumlu, güvenlikten sorumlu muhteremin kafayı taktığı şey ne? Erkek erkeğe evlilik. Ay daha ileri gitti. Haberiniz var mı? Daha ileri gitti. Erkeklerle hayvanların evliliğini serbest bırakacakmışız. Ben birçok manyaklık gördüm de böylesini görmedim. Aa, ama yok. Bir tane daha var. Adalet Bakanı. sekiz yıl o meclisi yönettim ben değerli kardeşlerim. Bu arkadaşımız gelir. Ondan sonra girişir övmeye. Onun dilinde Fethullah Gülen Hoca Efendi Hazretlerini diyen arkadaş bir aslan kesilir, hem C H P'nin hem M H P'lerin üzerine yürürdü. Biz kazandığımız takdirde FETÖ kazanmış olacak. Ama zaten genel olarak en büyük FETÖ'cüler böyle diyor. O temiz alnın olması için, o seccadeye tertemiz alınla gitmek için harama el uzatmamış olmanız lazım. Çocukların hakkını gasp etmemiş olmanız lazım. beş, on, on beş maaş verip diğer çocukları fedai Öğretmeni intihara zorlamamış olmanız lazım. Sizin alınlarınızın neresi temiz? İktidar hizmet etmekle yükümlüdür size, size, kendine değil. Ama buna karşılık muhalefette sizin avukatınız olmak mecburiyetindedir. Aydın'ın hala cezalandırılmasına mı evet diyeceksiniz? Yoksa sizi soyanların, haksızlık yapanların emekli edilmesine mi evet diyeceksiniz? Haksızlığın önüne geçeceğiz. Biz mülakatı kaldıracağız. Tam karşımda Sinan Ateş'i unutmayacağız, unutturmayacağız diyorsunuz. Elbette Banu Çiçek'in, Bengisu'nun babaları katledildi. Ayşe Ateş'in kocası katledildi. Musa Ateş'in oğlu katledildi. Şimdi öyle enteresan bir şey ki azmettireni herkes biliyor. Katilleri de herkes biliyor. Ama Recep Bey'in devri iktidarında ne katiller bulundu ne azmettirenler. Ha şimdi size şu gençlerin huzurunda, bu kadınların huzurunda andolsun, şart olsun, yemin olsun ki Sinan'ın katillerini de azmettiricilerini de bulacağız ve gereğini yapacağız. Bir daha Sinanlar katledilmeyecek. Bütün köy okullarını açacağız. O köy okullarının şu anda on bir bin, on bir binini derhal açabilecek durumdayız. Ufak birer tamiratla. on bir bin köy okulunu derhal, diğerlerini de hemen açacağız. yüz elli bin öğretmen tekrar tayin olacak. Yani iki yüz elli bin öğretmen tayini var. Besiciler için veteriner ve teknikerler tayin edilecek. Ve bütün çiftçi borçları yeniden, yeniden yapılandırılacak. Sadece faiz ödeyeceksiniz bir süre. Köyde çobanlık yapmak için yola çıkan gençlerin asgari ücretten maaşını biz ödeyeceğiz. Hem de S S K'sını biz ödeyeceğiz besicilik gelişsin diye. Girdilerdeki sübvansiyonla, gir, sübvansiyonu girdilerde vereceğiz. Mazotun, yemin, mazotun, yemin, elektriğin, elektriğin, gübrenin fiyatlarını yüzde yirmi, yüzde otuz tarım Aydın için, tarım sektörü için büyük bir fuar alanı yapacağız. Çıldır Havaalanı sivil yolcu taşımacılığını açacağız. Yatırım teşvik değerlendirmesinde Aydın'ın yeri tekrar gözden geçirilecek, haksızlık giderilecek. Tarımda taban fiyatları ve destekleme prim miktarları çiftçi ürün ekim planlarını yapmadan önce açıklanacağız ve primler hasattan hemen sonra ödenecek derhal, hem başında hem ortasında. Neler gitti neler. Şimdi Sümer Bank'ı mavi gözlü bozkurtumuz Atatürk kurduğu için gıcık kaptılar oğlum. Atatürk'e gıcık bunlar, Atatürk'e. Sadece onun için.
Sadece onun için bir oy, bir oy Kemal'e, bir oy Meral'e, bir oy Kemal'e, bir oy Meral'e. Sadece onun için. Milletin paralarıyla yaptığı bütün varlıklarını haraç mezat sattılar. Harama el uzatanın o eli elbette cezasız kalmayacak. Ama bunun için hukukun üstünlüğü, bunun için yargının bağımsızlığı, bunun için demokrasi, bunun için liyakat, bunun için sosyal adalet, bunun için fırsat eşitliği önde olacak. Hanımlar, kızlar bana bakın. Ben P K K'lıymışım, haberiniz var mı? Ya Aydın'da, İstanbul'da, efendim Kocaeli'nde, Bursa'da P K K'lıyım. Van'da, Diyarbakır'da, Hakkari'de ben faili meçhulcüyüm. Yani bu ikisini de söyleyen aynı adamlar, biliyor musunuz? Aynıları. Şimdi buradan Recep Bey'e sesleniyorum. Muhterem, senin sağ elinde Hizbullah var. Gaffar Okan'ın katilleri var, katilleri. Gonca Kuriş'in katilleri var. Sağ elim böyle. Gelelim sol eline. Sol elinde Habur rezaleti var. Orada Türk bayrağını teröristler rahatsız olmasın diye içeri dışarı çıkardın. Atatürk'ün resmini dışarı çıkardın. Beni Kürt iki öğrencim aradı. Hocam dediler ağlayarak, bunu yapıyor bunlar. Ben de Sayın Oktay Vural'a ilettim ve dedim ki soru önergesi sor. Soru önergesine verilen cevap havada kaldı. Bunun üzerine Habur rezaletini yaptın. Abdullah Öcalan'ın bebek katilinin kardeşine bizim Mehmet dedin. Akraba olmuşlar ha. Efendim buna karşılık iki bin on dokuzda mektubunu okuttun. Kardeşini televizyona, T R T'ye çıkarttın. Sonra da dedin ki her şeyi bilen Recep Bey kırmızı bültenle arandığından haberim yoktu dedin. Şimdi böyleleri Türkiye'yi yönetiyor ve bunun karşılığı sol elinde de P K K var Recep Bey, P K K. Sol elinde P K K var. Sağ elinde Hizbullah, sol elinde P K K. Peki ya arkadaş, ben P K K'lıysam hainim demektir. Tutuklayın kardeşim. Dokunulmazlığım yok, bir şeyim yok. Ne soymuşlar be? Ne soymuşlar be? Ne soymuşlar bu ülkeyi? Allah'ın izniyle inşallah soyulmuş Türkiye'nin tüm paralarını geri getireceğiz. Bu sözü net bir şekilde size veriyor. Allah'a emanet ediyorum. İnşallah on dört Mayıs akşamı Sayın Kılıçdaroğlu on üçüncü Cumhurbaşkanımız, karşınızda duran bu kişi de Başbakanınız olacak. Bir oy, bir oy Kemal'e, bir oy Meral'e.
Yoludur beş bin yıl esi ateş taşır ruhunda yarınların müjdesi. Hayda! Yurdum Anadolu'dur, ülküm
Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu'na selam olsun, yolumuz açık olsun, hayırlı ve uğurlu olsun.